Savaştepe. Milli mücadele yıllarında müthiş çarpışmaların yaşandığı adıyla müsemma şehir. Bu topraklar tarihe geçmiş cesur yürekli nice kahramanlar yetiştirmiştir. Tıbbiye 3. sınıf öğrencisi genç Hikmet Boran gibi. Tarih 14 Mart 1919. Yer bugünkü İstanbul Tıp Fakültesi. İstanbul işgal altındadır ve İngilizler tıbbiyeyi karargah olarak kullanmak isterler. Tıbbiyeli Hikmet ve arkadaşları iki kulesinin arasına büyük bir Türk bayrağı asarak direnişe geçerler. Bu genç ve cesur tıbbiye öğrencisi Hikmet, arkadaşlarını temsilen katıldığı Sivas Kongresi'nde mandaya karşı duruşuyla müthiş bir konuşma yapar. Başta Atatürk olmak üzere kongreye katılan herkesi çok etkiler. Bu mücadelenin adı artık ya istiklal ya ölümdür. Zafer sonrası Tıbbiyeli Hikmet ve arkadaşlarının başlattığı bu direnişin hatırasına ülkemizde her yıl 14 Mart günü Tıp Bayramı olarak kutlanmaktadır. İlklerin şehri Savaştepe, eğitim seferberliğinin önemli yuvalarından birine ev sahipliği yapmıştır. Bu yuvanın adı Savaştepe Öğretmen Okulu'dur. 500 dönümü bulan arazisiyle günümüz şartlarında bile oldukça modern bir planlamayla yapılarak 1940 yılında eğitim hayatına başlar ve yüzlerce eğitim neferi yetiştirir. Okulun içindeki güzel müzede onların mihmandarlığında gezip bu idealist eğitimcilerle bir harmandalı zeybeği oynama şansını yakalayabilirsiniz. Okul arazisindeki Lalelik Tepesi'nde milli mücadelenin ve şehitlerin anısına okul öğrencileri tarafından yapılan anıtı da ziyaret listenize eklemek güzel olur. Yörük kültürünün yoğun olduğu Savaştepe, gelecek nesillere önemli kültür mirasları armağan eder. Ekşi mayalı hamurla işlenmemiş meşe külünde kabuklarından ayrılan susamla yapılan, kurutulduğunda aylarca bayatlamayan seferberlik çöreği gibi.
Eski bir tezgahta yöreye özgü bir dokuma türü olan mahrama dokumasının nasıl yapıldığını görebilir, şehirde bulunan sayısız mandıradan ünlü Mihaliç kelle peynirini tadabilirsiniz. Güzel bir dere kenarında soluklanıp, demli bir çay eşliğinde yöre halkıyla unutulmaz sohbetler yapmak için Soğucak Köyü'ne uğramalısınız. Karaçam Köyü'nde yer alan peri bacası oluşumları ise size mini bir Kapadokya turu yaptıracaktır. Güneyi kuzeye ve Anadolu'ya bağlayan, geçmişin hatırasını tüm izleriyle yaşatan ve sizi derinden etkileyen şehir. Savaştepe.